Uf, en son ne olmuştu Yavuz, hatırlıyor musun?
Evet arkadaşlar, ben size kısaca, kısaca anlatayım. En son böyle ilk başın şey videonun ilk başında şu e, elması elmas kılıcı bulalım diye bakmıştık, hiçbir şey yoktu. Ama tekrar baktığımızda bir harita gördük. Haritayla da e, bu haritayla da buraya geldik ve burada da bir yazı yazıyordu.
Evet arkadaşlar. Yavuz istiyorsan kamera çık. Şu anda çok değişik şeyler oluyor arkadaşlar.
Yok.
Biz ta normal bir şey Survivor'dayken daha nerelere geldik. Bakın. Adam bizim adımızı biliyor. Diyor ki sizi YouTube'da gördüm. Sen Minecraft çekiyorsun. Yani Minecraft çektiğini biliyorum. Bir sürü Minecraft videom var. Ama benim sunucumda çekiyorsun. O yüzden buradan git filan diyor. Gitmezsen koyduğum işaretleri işaretlerle beni bul. Seninle karşılaşalım diyor. Beni bul diyor. Arkadaşlar şimdi bunun kim yazdığını bilmiyoruz biz. Bunu kim yazdı? Elması kim koydu? Adamı hala bulamadık. Ama yakında bulacağız inşallah. O yüzden bu videoyu arkadaşlar. Şimdi buralarda hiç kimse yok. Biz devam edelim biliyorsunuz arkadaşlar. Bugün bu gizemi araştıracağız. Şimdi arkadaşlar biz bir tanecik daha şu taraflara gidelim. Şu taraflara gidelim. Yukarılara çıkalım. Burada bir tane köylü var. Şu taraflara gittikten sonra e, koyun şeyleri falan var arkadaşlar. Bunu envanterimizi açalım. Şuraya koyalım. Arkadaşlar. Bunu da buraya koyalım. Çünkü işte bunlar önemli değil. Şurada boşluk kalması gerekiyor. Evet şimdi buradan gittikten sonra biraz gezelim. Buralarda bir şey yoktu. Şu tepelere gidelim. Koyun var. Aha burada bir dakika. Bir dakika. Burada meşaleler var.
Aa, evet arkadaşlar lan. Burada meşaleler var.
Burada meşaleler var.
Yine işaretler var.
Bak bu adam değişik bir adam. Meşalelerle işaret koyuyor. Biz meşaleleri takip ettiğimizde geçen bölüm şuradaki kırmızı yere gelmiştik meşaleleri takip ederek. Demek ki yine meşaleleri takip edeceğiz ve bizi bir yere götürecek. Bakalım nereye gidiyormuş bu sefer. Nereye gidiyor arkadaşlar? Aa yol bitti. Bir dakika. Burada bir dakika, burada bir şey var.
Bu ne?
Bu ne?
Bak, ay içine atlayalım mı?
Bir tane tuzak kupası var. İçine atlayalım mı arkadaşlar?
Evet, su var orada. Sahte su olmasın.
Bir dakika.
Su bloğuna benzer.
Bir, bir bakalım ne var.
Ay sahte su olmasın. Hani su bloğuna benzer blok koyuyorlar ya.
Evet orada bir su var.
Evet var.
Bilmiyorum, gerçek olabilir arkadaşlar. Gerçek zaten. Girelim mi ki? Acaba adam orada mı?
Evet.
Acaba adam orada mı arkadaşlar?
Ay.
Eğer adam oradaysa ne yapacağız? Ya bizden güçlü biri ise ya Minecraft hesabımızı banlarsa.
Ya ölürsek bir daha bu sun, bir daha bu dünyaya gelemezsek ne olacak? Çok kötü şeyler olur tabii ki de.
Arkadaşlar, arkadaşlar ölürsek bu bir son videomuz olacak. Tabii ki şey videomuzun değil. Son Minecraft videomuz olacak, korkmayın. Ölürsek son Minecraft e, videomuz olacak. Çünkü biliyorsunuz biz bir tane iddiaya girmiştik. Eğer ölür, ölürsek ne yapacaktık abi? He, komik, komiklik videoları çekecektik.
Neyse. Arkadaşlar şimdi hazırsanız ben de hazırım.
Hayır.
Yavuz sen de hazırsın.
Evet abi elmas kılıcı e, yanına al.
O zaman giriyoruz. üç, iki, bir. Bismillah. Girdik. Ana biz niye girdik oğlum? Buradan nasıl çıkacağız?
Bilmem.
Bakın şurada merdiven herhalde. Şu kapıyı kapatalım. Burası neresi? Bir tane tünele benziyor. Anam burada zombiler var. Sandık var içeride. Burası da çıkış yeri herhalde. Adam burada ufak şeyler.
Okusana bunları.
Bir dakika, burada bir şeyler yazıyor. Welcome to my filan yazıyor burada. Ne yazdığını bir okuyalım. My, welcome to my house Bahadır. Evime hoş geldin Bahadır diyor burada. Ondan sonra you won't never come here. You won't. Buraya asla gelmeyecektin. Öyle bir şey diyor. Buraya asla gelmeyecektin diyor. Burada da arkadaşlar I have a surprise for you. Burada da senin için bir sürprizim var diyor. Senin için bir sürprizim var diyor arkadaşlar. Ne sürprizi acaba? Şurada bir tane şey okuyor, ondan sonra bunu. Burada zombilerle dolu bir yer ve bir, ve burada bir tane sandık var arkadaşlar. Bize bir sürprizim var. Size bir sürprizim var diyor. Acaba ne sürprizi var? Değişik sürprizler oluyor.
Ay sandığın içinde bir şeyler olabilir.
Bismillah açtık. Allah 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 Allah. Lan. Allah. Canımız hiç azalmıyor lan. Arkadaşlar ne oluyor bir dakika.
Heh.
Tamam öldürdük zombi.
Badı yapılmış. Badı.
Yanlışlıkla tabelalara da girdik arkadaşlar yanlış.
Ay bir zombi daha var.
Ana of lan.
Saklanmış.
Bunlar bana saldıramıyor arkadaşlar.
Oğlum.
Gördünüz mü hiç canım azalmadı, ne oldu?
Bilmem, ben de anlamadım.
Arkadaşlar Survivor'dayım bakın. Kalbime bakın hiç azalmadı.
Ben de anlamadım.
Ben de anlamadım. İçine bakalım.
Hiçbir şey yok.
Hiçbir şey yok. Maalesef hiçbir şey yok ya. Adam kandırmış bir şey. Bizi bu, bu boşuna bu kadar mı zombi öldürdük lan? Adam bizi kandırmış. Hiçbir şey yokmuş aslında. Öldürmeseymiş daha iyiymiş. Burada iki tane Steve kabası var. Niyeyse.
Evet. Galiba öldürdükleri insanların kafası.
Yok onlar maket olması gerek.
Heh.
Burada da bir tane daha Burayı keseceğim. Burada da bir tane daha şey var. Arkadaşlar. Tabela var. Diyor ki burada go to, bir tane koordinat vermiş. Buraya git diyor.
Tamam.
Arkadaşlar ben şimdi bir koordinat şuradan bir çıkalım. Herhalde o verdiği koordinata gitmemizi istiyor.
Arkadaşlar akşam oluyor.
Evet lan akşam oluyor. Go to o koordinata gitmeyi şu. Arkadaşlar biz konumu açalım. Neredeyse geldik. Aha geldik. Burası olması gerekiyor herhalde.
Arkadaşlar akşam da oldu.
Akşam oldu arkadaşlar bu arada, yağmur ya, zombiler gelebilir.
Abi arkadan bir şey geçti.
Yok geçmedi. Hiç kimse. Burada bir tane iskelet var. Yani iskele diyor. İskelet diyor. Maalesef sabaha kadar bekledim. Sabah oldu bakın. Sabah oldu. Hiç kimse gelen geçen olmadı. Bir dakika, bir dakika lan, oradan biri geçti. Siz de gördünüz mü? Ya sen de gördün mü?
Evet.
Oradan biri geçti.
Arkadaşlar görmediyseniz arkaya sayıp sayıp görebilirsiniz.
Arkadaşlar oradan biri geçti, koş. Şu taraftan gitti. Koş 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 koş.
Koş.
O taraflarda bir yerlerde, şu tarafta. Aha bir dakika, şu tarafta. Koş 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 koş. Koş koş. Kaçıyor adam, kaçıyor adam, kaçıyor. Arkadaşlar nereye gitti bu şimdi? Bu demin buradaydı. Görmediniz mi siz de? Bir tane adam vardı orada. Gerçekten. Görmediniz mi? Bir tane adam vardı. Nereye gitti şimdi bu?
Hayır.
Ada, arkadaşlar adamı kaybettik.
Oh.
Lan yine iskelet geldi. Benim canım azalmıyor bu arada. Adamlar bana vuruyor, canım azalmıyor. Ne oluyor lan? Arkadaşlar sabahtan beri zombiler creeper patlattı, canım bitti diye. Neden? Nereye gitti bu adam şimdi? Ya zombi kardeş bir git. Bir dakika, orada bir şey var. Nereye gitti bu adam? Bu taraflardaydı. Bir dakika, bir ses geliyor arkadaşlar, bekleyin. İyi, ses geliyor.
Arkadaş, arkadaşlar
Arkadaşlar siyah bir ekran geldi. O, bir dakika geldik. Burası neresi?
arkadaşlar bizi hapsetmişler.
Burası hapishane gibi bir yer arkadaşlar, bakın. Kim attı bizi hapishane? Arkama birden döndüm arkadaşlar. Sonra orada bir karartı gördüm. Ondan sonra karanlık bir ekran geldi. Siz de gördüyseniz. Ondan sonra biz buraya geldik. Kim getirdi acaba? Adam mı getirdi?
Galiba burası
Bakın. Aa bak şurada bir tane adam var, gördüm ben. Şu, şu an tam kenarda, siz görmemiş olabilirsiniz. Bir tane adam var koruma gibi, gitti şimdi. Arkadaşlar biz ne yapacağız? Hapishanede, hapishaneye girdik. Buradan kaçmamız gerekiyor. Bakalım bir sonraki bölümde ne olacak.